Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar hocam.
Ee, Anonim Halk Edebiyatı nazım şekilleriyle devam ediyoruz bugün. Anonim Halk Edebiyatı'nda en yaygın kullanılmış nazım şekillerinden biri mani. Mani türünü şöyle bir inceleyelim. Maniler nasıldır? Nasıl e, şekilde, hangi şekilde oluşmuşlar? yedi heceli dört dizeden oluşan e, tür özelliktedir maniler arkadaşlar. yedi heceli dört dize ve bu dört dize tek dörtlük olarak karşımıza çıkıyor. İkinci bir dörtlüğü yok manilerin. Bazı türlerinde bunun farklı örnekleri var ama e, düz mani tek dörtlükten oluşan e, ve yedili hece ölçüsü kullanılan bir tür. Uyak düzeni A A X A, bu kendine has bir uyak düzenidir arkadaşlar. Kendine has uyak düzeni. Bu uyak düzeni hatta e, mani tipi uyak diye e, başka türlerde karşımıza çıkabilir. A A X A şeklinde, yani bir, iki, dördüncü dizeler kendi aralarında uyaklı, üçüncü dize serbest şekildedir. E, birinci, üçüncü dizeleri serbest, ikinci ve dördüncü dizeleri uyaklı maniler de vardır. Yani X A X A şeklinde olanları da var arkadaşlar ama yaygın tipi budur düz manilerin. Manilerin ilk iki dizesi uyağı doldurmak ya da temel düşünceye bir giriş yapmak için söylenir. Bunlara doldurma dizeler denir. Az sonra örneklerinde göreceğiz zaten. Asıl e, anlatılmak istenen şu son iki dizede anlatılır arkadaşlar. Şu ilk iki dize doldurma, e, anlamı doldurmak için, e, ölçüyü doldurmak için kullanılır. Temel duygu ve düşünce son iki dizede ortaya çıkar. Üçüncü mısranın serbest oluşu söyleme kolaylığı sağlar. Yani söyleme kolaylığı sağlaması üçüncü mısranın serbest olması e, bundan dolayıdır. Hemen her konuda söylenmiş maniler vardır. Yani konu alanı çok geniştir maninin. Konu alanı geniş bir tür. Maniler divan edebiyatındaki tuyuğun karşılığıdır. Evet, divan edebiyatında tuyu ve rubai maniye çok benzeyen türler arkadaşlar. Neden? Hepsi tek dörtlükten oluşur. Hepsinin uyak düzeni bu şekildedir. E, işlendiği, işlenen konu e, ve kullanılan dil açısından birbirinden farklılık gösterebilir. E, ama bize e, şekil olarak birbirine benzerlik sorulduğu zaman bu üçünü yan yana görme ihtimalimiz yüksek. Nedir bu üçü? Mani, tuyu ve rubai arkadaşlar. Bu üçü şekil olarak birbirlerine çok benzeyen türler. Manilerin e, özelliklerine şöyle bir bakarsak, çeşitlerine, türlerine, e, düz mani şeklinde birinci türü, dört tür e, var mani ile ilgili, dört şekli var. E, birincisi düz mani, yedili hece ölçüsüyle söylenir maniler. Sayalım: bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedili hece ölçüsü arkadaşlar. Ünlü harfleri sayıyoruz biliyorsunuz. dört mısradan oluşur. dört mısradan oluştu. Evet, bu özelliğini de gördük. A, A, X, A şeklinde e, uyaklanır. A, Olmasaydı, solmasaydı A, emri farklı bir şey geldi B, olmasaydı tekrar yine A arkadaşlar. A, A, B, A şeklinde kafiyelendi. Doğru. Maninin en yaygın şekli arkadaşlar düz manidir. Az önce söylediğimiz özelliklerden de hemen bir hatırlarsak, şu dağlar olmasaydı çiçeği solmasaydı, bu ilk iki dize doldurma dizeler. Ölüm Allah'ın emri, ayrılık olmasaydı, ayrılıkla ilgili bir bilgi verilmiş, ayrılıkla ilgili bir duygu paylaşılmış. Bu duygu son iki dizede paylaşılmış. İlk iki dize gördüğünüz gibi hazırlık dizesi arkadaşlar. Bir diğer mani türümüz kesik ya da e, cinaslı mani de denen, ilk dizesi cinaslı bir sözden, kısa bir sözden oluşur. İlk mısra hece sayısı bakımından diğerlerinden eksiktir. Onun için kesik e, mani denir buna. Cinaslı mani, hoyrat gibi isimler de alabilir. Şöyle bir örneğine bakarsak arkadaşlar, böyle bağlar. Gördüğünüz gibi ilk dize yarım, yar başın böyle bağlar, gül açmaz bülbül ötmez, yıkılsın böyle bağlar. Gördüğünüz gibi hem e, cinaslar yapılmış. Cinas özelliğini de söylemiştik. Manilerde cinaslı kafiye çok sık kullanılır demiştik. Cinaslı kafiye de kullanılmıştır. Yar başın böyle bağlar, yıkılsın böyle bağlar derken cinaslı kafiye kullanmış. E, böyle bağlar bir, iki, üç, dört. Gördüğünüz gibi dört heceden oluşan e, ilk dize var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Diğer dizeler gördüğünüz gibi yedili hece ölçüsü kullanılmaya devam edilmiş. Yedekli mani, artık mani dediğimiz mani, düz maninin sonuna anlamı tamamlamak ya da pekiştirmek için iki dize daha eklenerek yapılan maniler bunlar. Buna artık mani de deniyor arkadaşlar. Yani yedekli mani gördüğünüz yerde artık mani demek istediğini anlayabilirsiniz. Ya da artık mani dediği yerde yedekli maniyi kastediyordur. Buna dikkat edebiliriz. Ne dedik? Düz maninin sonuna anlamı tamamlamak için. Yani şu iki dize. Ağlarım çağlar gibi, derdim var dağlar gibi. Ciğerden yaralıyım, gülerim sağlar gibi deyip her gelen bir gül ister sahipsiz bağlar gibi. Burada yine serbest e, dizemiz burası oldu uyak açısından. Burası yine manimizle uyaklı oldu. Şu son iki dize artık manimizin nasıl bölümü? Artık bölümü, artık ya da yedekli. İşte bu maninin yedeği arkadaşlar. Diğer bir mani türümüz ise ayaklı mani. Kesik manilerin birinci dizesi doldurularak söylenen şekli. Doldurmalı kesik mani ismiyle de e, görebiliriz bunu. E, birinci dizesi dolduruldu. Ah o beni, o beni. Yani kesik manide nasıldı? Ah o beni diye başlıyordu. Burada bir de o beni eklendi ayaklı mani. Kakül örtmüş o beni, ben yarimi unutmam, unutsa da o beni şeklinde e, kesik maniye benzeyen bir mani türü. Değiş mani arkadaşlar iki kişinin karşılıklı söylediği maniler. Yani karşılıklı konuşma esasına dayanıyor. Karşılıklı konuşma var bunlarda.
Soru yanıt şeklinde, soru cevap şeklinde düzenleniyor. Bir başka kişinin ağzındanmış gibi aktarıldığı şekilleri de var. E, genel olarak e, şiir türlerine baktığımızda, konu olarak şiir türlerine baktığımızda arkadaşlar, bunlar dramatik şiir türü dediğimiz karşılıklı konuşma şeklinde geçen şiir türlerinin en önemli örneğidir değiş maniler. Bir diğer e, halk edebiyatı anonim edebiyat kolunun e, nazım biçimi ninni arkadaşlar. Ninni zaten isimden ne olduğunu hepimiz çıkarabiliyoruz. Anonim halk edebiyatı şiirinin bir ürünü bu da. Çoğunlukla yedi, yedili hece ölçüsü kullanılır. Aynı manide olduğu gibi. Yine mani tipi e, kafiye kullanılıyor. Hatırlayalım, A, A, X, A şeklinde kafiyelenir. E, maniler dize sayılarına göre, pardon ninniler dize sayılarına göre ikilik, üçlük, dörtlük ninniler, bentlerden meydana gelen ninniler ve beşten on sekiz heceye kadar uzayabilen ninniler şeklinde tasnif edilir arkadaşlar. Ninninin özellikleri de bu. Genel olarak konu olarak da annelerin annelerin çocuklarını uyutmak için uyutmak için kullandığı bir tür kullandığı bir tür. Ee, bir de arkadaşlar anneler burada nelerden bahseder? Çocuklarıyla ilgili temennilerden, çocuklarının güzel yönlerinden, güzelliğinden bahsederler. Kaşı kara, gözü kara gibi ifadeler geçebilir. Ee, yine çocuklarının e, ne olması, nasıl olması, insanlığa, vatana, millete hayırlı insanlar, e, iyi insanlar olmaları için, iyi insanlar olmaları için temennilerde bulunurlar. İyi insanlar için, olmaları için temenniler var dedik. Ninnilerde içerik olarak da e, bunlar kullanılır. Ninninin genel özelliği de bu. Halk edebiyatının anonim kolunun e, bir diğer nazım türüydü ninniler. Nazım biçimiydi ninniler arkadaşlar. Mani ve ninni ile ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Özelliklerine bakarak, örneklerini görerek, e, sorularını çözerek bunu pekiştirebilirsiniz. E, konumuz buraya kadar. Teşekkür ediyoruz dinlediğiniz için. Hoşça kalın.
Hoşça kalın hocam.